İsa Hocam, Yazarlar ve Öğretmenler Konuşuyor programına hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ömer Hocam.
Hocam en son 2 sene önce sizleri stüdyomuzda ağırlamıştık. Kısmet tekrar bugüneymiş. 2022'den 2024'e çok şey değişti. Ama bir şey değişmedi Türkiye'de, o da sınavlar. 2 yıl önceki sınavların hepsi aynen devam ediyor ve artık baharın içindeyiz. Nisan'ın son günlerindeyiz. Sınavlara takribi olarak 4 hafta 5 hafta kaldı. LGS ile başlayacak, TYT, AYT ve KPSS ile devam edecek. Öncelikli olarak ben sizden şunu öğrenmek istiyorum. Sınavlara son bir ay kala öğrencilerde artan kaygının öğrenci tarafından kontrol altına alınması için neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle burada tabii kaygının ne olduğunu tanımlamak gerekir. Kaygı nedir? Ne zaman ortaya çıkar? Bizim hayatımızdaki etkileri nelerdir? Bu soruların cevabını iyi bilmek lazım. Kaygı günlük hayatımızda ve sınav süreçlerinde yoğun karşılaştığımız duygulardan bir tanesi. Genel itibariyle toplumumuzda ya da öğrencilerimizde, bizde kaygının olumsuz bir duygu olduğuna dair bir inanç vardır ancak kaygı aslında bizde olması gereken duygulardan bir tanesi. Aynen korkuda olduğu gibi. Korku genelde olumsuz olarak algılanır ancak bizim hayatta kalmamızı sağlayan duygudur. Kaygı da aynı şekilde genelde olumsuz olarak algılanır ancak bizim sınavlardaki başarımızı arttıran unsurlardan bir tanesidir. Kaygının hiç olmaması, çok düşük olması ya da çok fazla olması olumsuzdur, evet. Ancak belirli bir düzeyde kaygıya sahipseniz sınav başarınızı arttıran bir şeydir. Neden böyledir? Kaygının tanımı geleceğe dair hissettiğimiz endişe olarak tanımlanır. Yani bir gelecekte belirsiz bir durum vardır. Siz bu durumun karşısında endişelenirsiniz. Bu endişeleriniz sınavda ya da hayatın diğer alanlarında size hem fiziksel anlamda hem duygusal anlamda olumsuz etkiler yaratabilir. Ancak kaygı aynı zamanda bizim gelecekteki belirsizlik karşısında başarıya ulaşabilmemiz için harekete geçmemizi sağlayan duygudur. Bu nedenle kaygıyı olumsuz olarak tanımlamak yerine kaygının aslında olması gereken bir duygu olduğunu bilerek başlamak lazım. Sınava giren işte 1 milyon kişi aşağı yukarı LGS'ye girecek, 2,5-3 milyon civarında öğrenci YKS'ye girecek, belki belirli bir sayıda öğrenci de KPSS'ye girecek. Bu sınava girecek olan öğrencilerin hemen hemen tamamında bu kaygı yaşanacak. Yaşanması da gerekiyor. Kaygının normal bir duygu olduğunu eğer başlangıç itibariyle bilirsek o zaman sınavda kaygının bizi olumsuz etkilemesinin de bir anlamda başlangıç itibariyle önüne geçmiş oluruz. Ancak Son bir ay kalmış, 1,5 ay kalmış sınava. Kaygımız oldukça yükseliyor. Çünkü bilinmezliğe doğru yaklaşıyoruz. Sınavın ne olacağını bilmiyoruz. Sonucunda işte kaç puan alacağız? İşte bir fen lisesini kazanacak mıyız? Anadolu Lisesi'ni kazanacak mıyız? Üniversiteyi kazanacak mıyız? Veyahut da KPSS'yi kazanıp öğretmen olabilecek miyiz? Bunu bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz için de kaygılarımız, kaygı seviyemiz giderek artıyor. Bunu bir anlamda ortadan kaldırmanın en önemli yollarından bir tanesi zamanı iyi değerlendirmek. Zamanı ne kadar iyi değerlendirebilirsek, önümüzde kalan süreyi ne kadar sağlıklı şekilde değerlendirebilirsek, sınava girdiğimizde kaygı seviyemiz o kadar istediğimiz seviyede olacaktır. Zamanı iyi değerlendirmenin de temel yolu eksiklerimizi iyi tespit etmekten geçiyor. Biz nerede eksiyiz, nerede fazlayız? Bunları belirleyip bunun üzerinde çalışmalarımızı yoğunlaştırırsak eğer sınav esnasında da kaygımız azalacaktır.
Hocam bir de şimdi bazı öğrenciler şunu söylüyor. Diyor ki ben yılın başından itibaren ders çalışıyorum, öğreniyorum ama yılın sonuna geldiğimde ben her şeyi unutuyorum. Gerçekten de sağlıklı ve kalıcı bir öğrenme sürecinin üstünden 6 ay geçtikten sonra, 7 ay geçtikten sonra tam da sınav arifesinde insanlar bunu unutabilir mi?
Ya aslında unutma değil bu. Bildiklerimizin tam da farkında olmamak. Bizim sınav sistemimiz şöyle. Öğrenciye tamamen kendisinden bir şey üretme ya da yeni bir şey ortaya koyma tarzında sorular sorulmuyor bizde. Ne var? İşte çoktan seçmeli sorular var. Sorunun içerisinde bize bir bilgi veriyor. O bilgiye dayanarak alttan bir seçenek seçmemizi istiyor. Aslında bilmediğimiz, zannettiğimiz birçok şeyin bizim bilgi dağarcığımızda, uzun süreli hafızamızda olduğunu ancak o an için ihtiyaç duymadığımız için ya da hepsini aynı anda hatırlayamayacağımız için onu bilmediğimizi zannettiğimizi düşünüyorum ben.
Hocam peki şöyle bakalım olayı biraz da. Öğrenci işte düzenli bir şekilde ders çalışmış. Son bir ay, son 4 haftada bu tür öğrencilere ne tavsiye edersiniz? Mesela sürekli tekrar mı yapmalı yoksa sürekli deneme sınavı mı çözmeli, karma testlere mi yönelmeli, ne yapsın bu öğrenci?
Şöyle belki bir yıl, belki 2 yıl boyunca ders çalışan bir öğrenci büyük ihtimalle konuların birçok bölümünü halletmiştir, öğrenmiştir bilgileri, yeteri kadar bilgiye sahiptir. Ancak her şeyi bilmesi mümkün değil. Hiçbir öğrencinin her şeyi bilmesi mümkün değil. Öğretmenlerin de her şeyi bilmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu anlamda son 1-1,5 ay içerisinde bolca soru çözüp özellikle çözemediği sorulara odaklanması, çözemediği soruların konularına odaklanması, oradaki eksiklerini tamamlaması daha sağlıklı olacaktır.
Hocam şimdi bir de Türkiye'de biliyorsunuz bahar rehaveti var. Özellikle de Akdeniz ve Ege Marmara bölgesinde. Yani denizin yoğun olduğu, efendime söyleyeyim iklimin ısınmaya başladığı dönemde öğrenci de ders çalışmayı ya bırakıyor ya da ders çalışma temposunu düşürerek doğayla iç içe olmayı, denize gitmeyi tercih etmeye başlıyor. Yani dirayetinde çok ciddi anlamda bir sapma başlıyor. Bu da tabii ister istemez son bir ayda bir disiplinsizliği getiriyor. Bunun önüne geçebilmek için özellikle de KPSS, YKS ve LGS sınavlarına hazırlanan gençlerimize, çocuklarımıza ne söylemek istersiniz?
Hedef çok önemli. Yani hedef belirlemek çok önemli. Hedefi çok istemek önemli. Ben işte KPSS'ye hazırlanıyorsam mesela önümüzdeki yıl ne olacağım, nerede olacağım, nasıl bir hayatım olacak? İşte LGS'ye hazırlanıyorsa ben önümüzdeki yıl hangi liseye gideceğim? YKS'ye hazırlanıyorsa eğer ben önümüzdeki yıl hangi üniversiteye gideceğim? Bununla ilgili kendilerine mutlaka bir hedef belirlemeliler ve hedeflerine sıkı sıkı bağlı kalmaları gerekiyor. Bir de bu süreçte arkadaş çevresi çok önemli. Arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde bu hedefe odaklanmış insanlarla arkadaşlık etmek, onlarla paylaşımda bulunmak çok daha önemli. Çünkü hepimizin bir nefsi var, hepimiz bir insanız. Nihayetinde bir arkadaşımız ben denize gidiyorum dediğinde bizim de canımızın istemesi gayet normaldir. O yüzden sosyal çevreyi belki kısıtlamak, hedefimize sıkı sıkı bağlı kalmak ve bu süreçte de hedefimizi sürekli olarak hayal etmek bizi daha rahat bir şekilde sınava götürecektir.
Hocam şimdi bir de yeni nesile baktığımızda hangi düzeyde olursa olsun, üniversite mezunu, lise mezunu ya da ortaokul öğrencisi eski kuşak öğrenciyle karşılaştırıldığında kararlılıkta ciddi bir sıkıntı görüyoruz. Mesela öğrenci ilk başta işte sınav hazırlığına başladığında 2 ay çok iyi gidiyor ama 3. 4. ay sekmeye başlıyor. 5. 6. ayda ise artık çalışmalarını bırakıyor. Özellikle pandemi döneminden sonra öğrencilerde ya da sınava hazırlanan kursiyerlerde bu durumun ortaya çıkmasını siz neye bağlıyorsunuz?
Bu biraz mücadele azmiyle alakalı bir şey. Hayatta karşılaşılan zorlukları çözebilme becerisiyle alakalı bir şey. Süreklilik sağlayamıyorlar çünkü mücadele azimleri düşük. Bu da neden kaynaklanıyor? Hayatın içerisinde ebeveynlerin, ailelerin, annelerin, babaların, çocukların belki de yapmaları, kendilerinin yapması gereken birçok şeyi onların yerine yapmalarından kaynaklanıyor. Çünkü çocuk mesela hatırlarsınız bizim dönemlerimizde biz okula bile yürüyerek gider gelirdik. 3-5 kilometre yol vardı ama biz sabahleyin kalkar saat 6'da hava karanlıkken yola düşerdik. 5-6 tane öğrenci 3 kilometre gider okula derse girerdik. Öğlen yine yürüyerek geri dönerdik. Şimdi 1 kilometre yola bile servisle gidiyoruz. Yani her şey çocuklar için hazır halde. O da hayatın içerisinde işte sınav gibi ya da başka şeyler de olabilir bu. Bir mücadele gerektiren bir şeyle karşı karşıya kaldıklarında çocuklar maalesef mücadele azimleri yeteri kadar olmuyor. Bu da çocuklarda Sınav sürecinde kopmalar meydana getiriyor.
Hocam peki bu mücadele azmini hayatın her alanına anneler ve babalar çocuklarını ne yaparak aşılayabilirler?
Bu aslında bir süreç. Yani özellikle gelişim psikolojisinde bunun süreçleri açıklanmış Erikson tarafından. Ta doğumdan itibaren başlıyor. Doğumdan itibaren ölene kadar geçen süreç içerisinde birkaç tane farklı dönem tanımlanmış. Bunların belki de en önemlilerinden bir tanesi de işte özellik kazanma, bağımsızlık kazanma duygusunun ön plana çıktığı, özelliklere karşı kuşku ve utanç, arkasından girişimlere karşı suçluluk dönemlerinin ortaya çıktığı dönemler. Bu dönemlerde çocukların <clears throat> birçok şeyi kendi başlarına yapmalarına olanak sağlamak gerekiyor. Yani ta temelden başlamak lazım. Yoksa liseye gelmiş olan bir öğrenci için şu anda ben bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde <clears throat> bu süreci tamamlarım, hallederim demek çok mümkün değil. O yüzden özellikle küçük yaşta çocuğu olan veliler şimdiden başlayarak çocuklara bir şey yapma, bir şey üretme, ortaya bir şey koyma, sorun çözme becerileri noktasında onlara destek olmaları gerekiyor.
Hocam şimdi bağımsız gazetecileri takip ettiğimizde ya da sosyologların çalışmalarına baktığımızda dünya genelinde hemen hemen her toplumda bir disiplinsizliğin olduğunu görüyoruz. Ve özellikle sosyologların çok ilginç bir tespiti var. Diyorlar ki disiplinsizliğin artış gösterdiği toplumlarda spor kültürü de ciddi anlamda aşağıya doğru düşmeye başlıyor. Yani aslında sosyologlar şunu söylemeye çalışıyor. Bir memlekette spor kültürü ne kadar gelişiyorsa disiplin de aslında o derece gelişiyor. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Ben okullarımıza baktığımızda, eğitim ve öğretim ortamlarımıza baktığımızda evet gerçekten her gelen neslin bir önceki nesle göre çok daha disiplinsiz olduğunu görüyoruz. Tabii bunun çok farklı nedenleri var. Ama siz yıllardan beri 25 yıldır öğrencilerle iç içe olan bir insan olarak Türkiye'deki artan bu öğrenci disiplinsizliğini neye bağlıyorsunuz?
Sizin dediğiniz kapsamda düşünecek olursak eğer, okullardaki beden eğitimi derslerinin ağırlığı, içeriği, yapısı bizim öğrencilik dönemimizdeki gibi değil. Sporla bağlantı kurduğunuz için bunu söylüyorum. Bizim dönemimizde beden eğitimi öğretmeni disiplin göstergesiydi. Yani bahçeye beden eğitimi öğretmeni geldiği zaman hareketlerimize özen gösterirdik. Ya da işte sıraya girdiğimizde bizi sıraya sokan, ne bileyim işte bir yürüyüş esnasında disiplin içerisinde yürümeyi öğreten kişi beden eğitimi öğretmeniydi. Şu anda okullardaki beden eğitimi derslerinde hem dersin ağırlığının az olması hem de içeriğinin belki daha farklı olması o zamana göre bunun etkisi olabilir. Ya da bu sebeple bu durum ortaya çıkmış olabilir. Bir de spordan bahsettiniz. Sporda bizim gördüğümüz sadece sahada sergilenen kısım.
Spor hakikaten disiplin veren bir şeydir. Yoksa sporcular sahada o mesela bir futbol maçını sergilemek için öncesinde günlerce, aylarca disiplinli bir şekilde çalışıyorlar. Mesela hayatları düzgün olmayan sporcuların, hayat tarzları çok iyi olmayan sporcuların, yaşam biçimlerinde problem olan sporcular çok uzun süre hayatlarına devam edemiyorlar. Spor hayatlarına devam edemiyorlar. Bu da aslında sporun disiplin getirdiğini, disipline dönük bir katkı sağladığını bize gösteriyor.
Evet. İsa Hocam, şimdi dedik az önce sınavlara son bir aylık dönem kaldı. Anne ve babalara sizin tavsiyeniz nedir?
Anne ve babalardan temel beklentimiz çocuklardan beklentilerini çok aşırı tutmasınlar. Çocuklarını iyi tanısınlar. Her çocuğun bir kapasitesi var. Yapabileceği bir seviye var. Ne kadar çok çalışırsa çalışsın bazı öğrenciler hakikaten belli bir kapasite üstüne çıkamazlar. Onların da başarılı olabilecekleri bazı başka alanlar vardır. Mesela LGS için konuşalım. LGS'de nitelikli okul ya da proje okulu olarak adlandırılan okullara öğrencilerin %10'u alınıyor. Geri kalan %90 seviyesindeki öğrenci farklı eğitim kurumlarına gidiyor. Ne var farklı eğitim kurumları içerisinde? İşte meslek liseleri var, spor liseleri var, sanat liseleri var, imam hatipler var. Yani farklı farklı alanlar var. Öğrencinin akademik başarısı yeteri kadar değilse, kapasitesi yeterli değilse o zaman bu öğrencinin başka bir alanda mutlaka bir yeterliği vardır. Ne olabilir mesela? İşte atıyorum otomotiv alanında bir şeyi söküp takma becerisi gelişmiş olabilir. O zaman öğrenciyi oraya yönlendirmek lazım. Yani söylemeye çalıştığım şey şu, bir öğrencinin kapasitesi, ondan sonra yeteneği hangi alandaysa öğrenciyi o alana yönlendirmek öğrenciyi rahatlatır. Yoksa akademik anlamda, matematikte, fende, Türkçe'de, ne bileyim işte diğer de branşlarda kapasite, yetenek çok iyi değilse ya da çok yüksek seviyede değilse bu öğrenciden doktor olmasını beklemek öğrenciye bir eziyettir. Ya da çok yüksek puan almasını beklemek öğrenciye bir eziyettir. Onun çok iyi bir otomobil tamircisi olabileceğini ya da çok iyi bir ne bileyim sporcu olabileceğini ya da çok iyi bir berber olabileceğini düşünmek lazım. Çünkü toplumun bunlara da ihtiyacı var. Baskı unsurunu geri çekmek lazım öğrencilerden.
Hocam soruya takla attırayım o zaman. Şimdi KPSS sınavı da biliyorsunuz Temmuz ayında başlıyor. Evet. 3-4 farklı türde yapılacak bir sınav. Şimdi orada ise çok ilginç bir şeyle karşılaşıyoruz biz. Yine son 4-5 yıldır karşılaştığımız bir şey. Eskiden mesela KPSS öğrencisi sınava gireceği zaman Annenin ve babanın baskısı olmuyordu aslında. Ama son dönemlerde anne ve baba baskıda bulunmaya başladı. Komşular da bunu eklendi. Sen hala atanamadın mı? Sen hala KPSS sınavına mı hazırlanıyorsun? Şimdi aslında atanmak ya da atanmamak öğrencinin elinde olan bir şey değil. Öğrenci 100 tam puan da alsa, 95 puan da alsa, 90 da alsa devlet o branştan herhangi bir atama yapmıyorsa zaten öğrencinin atanması mümkün değil. İşte şimdi mesela görüyoruz. Geçen sene KPSS sınavı yapıldı. Hala öğretmenlik dalında mesela bir alım yok. Hatta hangi branştan ne kadar alınacağı bile söylenmiyor. Toplumun özellikle KPSS konusundaki bu bilinçsizliğinin sonucu olarak KPSS sınavına girecek olan öğrenciler üstünde oluşturduğu gerginlikle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Bu aslında bilinçsizlikten ziyade bir mecburiyet. Çünkü öğrenci liseyi bitirmiş, üniversiteye geçmiş, eğitim fakültesini kazanmış, eğitim fakültesini bitirmiş, artık öğretmen olmuş. Dolayısıyla bu öğretmenlik, herhangi bir öğretmenlik branşından, eğitim fakültesinden mezun olan bir öğrenci KPSS sınavına girer. Girmek zorunda. Çünkü beklenti o yönde. Oraya girerken o beklentiyle girmiş zaten. Dediğiniz gibi ihtiyaçla mezun arasındaki fark çok fazla. İhtiyaç 10'sa mezun 100. Bu da orada bir yığılma meydana getiriyor. O zaman bunun çözümü aslında KPSS sınav seviyesinden daha öncesinde. Yani üniversiteye girişte veyahut da hatta liseye girişte ortaya çıkıyor. Özellikle bir ara şeyi incelemiştim. Alman eğitim sistemine bakmıştım. Orada belirli okul türlerine giden öğrenciler mesela üniversiteye gidemiyorlar. Üniversiteye gidebilmek için bir sertifika almaları gerekiyor. O sertifikayı aldıktan sonra ancak üniversiteye gidebiliyorlar. Dolayısıyla belki bizde de hani sistemsel anlamda böyle bir yapılandırma meydana gelebilir. Yapılandırma gelmese bile velilerin bu bilinçle hareket etmesi lazım. Demin söylediğim şey aslında bununla alakalıydı. Yani KPSS sürecinde bir yığılma meydana geldiğinde o yığılmada çocuklar maalesef gençler, o dönem bir de genç oluyorlar artık. Gençler çok büyük baskıyla karşı karşıya kalıyor. Çünkü velinin beklentisi var. Veli 4 sene okula göndermiş, masraf etmiş, artık girsin, işinin sahibi olsun, bir para kazanmaya başlasın, sosyal hayat içerisinde var olsun, bir mesleği olsun, bir işi olsun. Bunu herkes istiyor ama sistem maalesef buna uygun değil. O yüzden sadece devlet sektörlerine değil, özel sektörden de iş bulabileceği alanlara öğrencilerin yönlenmesi, hatta ara eleman ihtiyacından çok bahsediliyor haberlerde vesaire görüyoruz. Belki de o alanlara yönelmesi çocukların erken yaşlarda çok daha sağlıklı sonuçlar ortaya çıkartabilir ve bir süre sonra da KPSS'deki bu yığılma ortadan kalkar.
İsa Hocam ağzınıza sağlık. Programın sonuna geldik. Yazarlar ve Öğretmenler Konuşuyor programında sizi 2 yıl sonra ağırlamak yeniden büyük keyifti. Son sözleriniz varsa öğrencilerinize, velilere, KPSS sınavına hazırlanan öğrencilere buyurun lütfen.
Hem sınava girecek olan kendi öğrencilerime hem de Türkiye'de bütün sınava girecek olan herhangi bir sınav, LGS, YKS, KPSS, ALES fark etmez. Herhangi bir sınava girecek olan öğrencilere başarılar diliyorum. Sınav hayatın sonu değil. Sınav sadece hayattaki bir ayrıntı, bir nüans. O yüzden hayat sınavsız da, sınavlı da gayet güzel. Çok kendilerini <coughs> bu sınavı kazanmak zorundayım şeklinde çok şartlamasınlar. Ellerinden gelenin en iyisini yapsınlar. Zaten en iyisi olacaktır.
Hocam görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.